Sahip ol yurduna, sahip ol yurduna ey Müslüman Türk'ün evladı. Uyanmazsan uykudan sonra incitirsin ecdadı. Görmüyor musun kuşatmış düşman ana vatanı? Hırsla bekliyor bölmek için bu cennet vatanı. Kaldırmalısın artık sen ben kavgasını aradan. Tefrikaya son ver, sakın gelecek çetin beladan. Ülkemizin sınırına düşman dayamış güçlerini, bekliyor evladı vatanın birbirine düşmesini. Bil ki ey nesil, birlikte vurdukça yürekler, sana zarar veremeyecek asla hain ürkekler. Sen ki evliya yurdu bir vatanın asil evladısın. Sen ki vatan aşkıyla tutuşan ceddinin mirasısın. Korkma zalimin zulmünden, imanın var senin. Birbirini hak için sevenlerle arşa yükselir ismin. Ey nesil, gel kendine, birlik ol, kahret düşmanını. Mahzun etme toprak altındaki şanlı ecdadını. Ey gençlik, sahip olmalısın ezanına, bayrağına. Yaklaştırma sakın düşmanını vatan toprağına. Şanlı bayrağım dünya döndükçe hep dalgalan. Senden başka bir bayrağa haramdır bu vatan. Abdurrahman Kahyaoğlu, otuz Aralık iki bin yirmi bir, Ankara. Kaleminize, yüreğinize sağlık üstadım. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.